Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Singularity projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, Singularity projesi gizli DeFi'nin gücünü açığa çıkarmak olarak tanımlıyor kendilerini. Gördüğünüz gibi zaten burada ticari gizlilikle blok zinciri üzerinde işlem yapmamızı sağlayan kurumsal bir firma kendileri. Yine arkadaşlar burada uygulama kısmına erişebiliyorsunuz. Birazdan DApp kısmına zaten sizlerle birlikte göz atacağız. Gördüğünüz gibi yine burada projenin hedefleri ticari gizlilik, yine arkadaşlar uyumluluk ve likiditeyi ön plana çıkaran bir proje, gelişmiş bir teknoloji sunan bir proje olarak da karşımıza çıkıyorlar. Burada yatırımcıları ve ortakları bizlere detaylı bir şekilde veriliyor. Gördüğünüz gibi şirketleri buradan inceleyebiliyorsunuz. Ek olarak arkadaşlar birden fazla zincirde gizlilik koruma uyumluluğu bulunuyor. Yani ZKM üzerinden bir KYC doğrulaması yapabiliyorsunuz. Yine Pairing ve Quadrata üzerinden de bir KYC doğrulaması gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu doğrulamalar kimlik doğrulaması arkadaşlar. Yani blok zinciri üzerinde işlem yapabilmek için bu doğrulamalardan geçmeniz gerekiyor. Ekosistemlerine baktığımızda arkadaşlar işte Ethereum ve Arbitrum'u destekliyor şu anda. Yine burada ortaklarını görebiliyorsunuz. DeFi uygulamalarına baktığımızda ise burada desteklediği kısımlar verilmiş. Yine desteklenen cüzdanlar kısmında Fireblock, Wallet Connect ve MetaMask kısmı bulunuyor. Tabii ki bizler sizlerle MetaMask kısmını kullanacağız arkadaşlar. Ek olarak projenin sosyal medyalarını da buradan takip edebilirsiniz. Detaylı bir şekilde bilgilere ulaşmak istiyorsanız. Yine arkadaşlar Twitter'larına baktığımızda burada gördüğünüz gibi çeşitli kampanyalar da düzenliyorlar. Dilerseniz bu kampanyalara da katılabilirsiniz. Yine burada paylaşımlarını görebilirsiniz ve partnerliklerini de zaten burada bizlere paylaşıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu etkinliklerden birisi Interact üzerinde bulunan bir etkinlik. Gördüğünüz gibi burada çeşitli işte Twitter takip görevleri, Discord'da katılım görevleri, siteyi ziyaret et görevleri vesaire bulunuyor. Yine burada bir leaderboard var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi katılımları görebilirsiniz. Yine ödül sıralaması bulunacak burada. Dilerseniz buradaki kısımlara katılabilirsiniz. Burada mesela XP olarak ödüller veriliyor. Quest'leri tamamladığınızda burada ödüller kazanabileceksiniz. Tabii ki ilerleyen aşamalarda bunlara da ödüller dağıtılacak arkadaşlar. Yani Interact üzerindeki ödüllü görevleri bedava bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Kolay bir şekilde bu görevleri de yapabilirsiniz. Yine arkadaşlar Telegram announcement'larına dilerseniz göz atabilirsiniz. Bu Telegram announcement'larında bizlere gördüğünüz gibi işte partnerliklerini vesaire açıklıyorlar. Yine detaylı bilgilendirmeleri de burada bizlere sunuyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı da inceleyebilirsiniz. Bu detayları da kolay bir şekilde announcement kısmından görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan web sitelerine geldiğimizde arkadaşlar burada Gitbook kısmı var. Bu Gitbook kısmında yine projeye açıklayan detaylar bulunuyor. Dilerseniz buraya göz atabilirsiniz. Singularity'nin yine kullanıcıların zincir üstü likiditeyi kullanırken gizli kalabilmesini hedefleyen bir şirket olduğunu bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Burada yine sosyal medyaları detaylı bir şekilde bizlere veriliyor. Şimdi dilerseniz sizlerle birlikte bir app kısmına da göz atalım. Bu app kısmında deposit nasıl yapılır? Yine çekim işlemleri nasıl gerçekleştiriliyor? Bunu detaylı bir şekilde görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi deposit kısmında öncelikle wallet'ınızı bağlamanız gerekiyor. Tabii ki ben burada MetaMask Wallet kullanacağım. Bu wallet kısmında arkadaşlar Arbitrum ağını destekliyor proje. Yine Bonspeed ağını da burada görebiliyorsunuz. Ek olarak Ethereum ağını da destekliyor. Tabii ki biz burada Arbitrum kullanacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar deposit kısmında öncelikle hangi token'ı deposit etmek istediğinizi buradan seçebiliyorsunuz. Tabii ki buradan en fazla kullanılan USDT kısmı olduğu için mesela buradan 100 dolarlık bir deposit kısmı gerçekleştirebilirsiniz. Ek olarak withdraw kısmında da burada private node'larla çekimleri gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Singularity'nin Chrome üzerinde bir uygulaması da bulunuyor. Bu uygulama üzerinden bu node'larınızı kaydederek aslında buradaki işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Her işlemin kendine ait bir gizli notu bulunuyor ve bunlarla işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar burada balans kısmında miktarınız olduğunda bu deposit işlemlerini de gerçekleştirebileceksiniz. Mesela burada yine işte combine, split, combine split kısımları bulunuyor. Burada private node'larınızı ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu node'ları eklediğinizde de burada işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada transfer işlemleri var. Gördüğünüz gibi burada kullanacağımız private node'umuz tabii ki. Oluşturacağımız node'lar ise buradan oluşturacağımız node'lar arkadaşlar. Burada generate kısmına giriyorsunuz. Sonrasında burada işte USDT seçiyorsunuz atıyorum. Buradan generate kısmından oluşturarak burada kodunuzu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında da bu kodunuzu yapacağınız işlemlerde kullanabiliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada swap kısımları var. Bu swap kısmında da yine node kısmını kullanarak swap işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Validate kısmında yine mesela burada swap işlemlerini bu oluşturacağınız kod kısmındaki node'larla gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. DeFi Trading kısmına baktığımızda burada Uniswap var mesela. Uniswap kısmında işte swap işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Ek olarak likidite ekleyebilirsiniz. Yine burada likidite silme ve işte fee işlemleri vesaire bulunuyor. Buradan da işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada staking kısmı var yine. Staking kısmında yine hangi miktarı stake edeceğinizi seçiyorsunuz ve burada stake işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Redeem kısmında da burada kodunuzu tanımlayabilirsiniz arkadaşlar bu web sitesi üzerine. Tools kısmında gördüğünüz gibi yine burada kullanacağımız işte transfer kayıtları vesaire bulunuyor arkadaşlar. Detaylı bir şekilde bu kısımları kullanabilirsiniz. Az önceki bahsettiğim kısmı, yani Node tool'unu nereden indireceğiz derseniz Chrome üzerinden uygulamalardan buradan cüzdanınıza direkt olarak zaten ekleyebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi depositlerinizi ve yatırımlarınızı kolay bir şekilde gerçekleştirebileceğiniz bir alan oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu yatırım kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Gerekli miktar bulunuyorsa zaten cüzdanınızda kolay bir şekilde yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Withdraw kısmında da çekim işlemlerini yaparken arkadaşlar gördüğünüz gibi private node kısımlarını eklemeniz gerekiyor. Tabii ki bu kısım arkadaşlar güvenle para yatırma ve güvenle deposit gerçekleştirme kısımlarını yapabileceğiniz anlamına geliyor. Genel manada aslında bu şekilde tanımlayabiliriz projeyi. Yine arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi ERC20 tokenlarıyla ödüller kazanmak için staking programımıza katılın adı altında kısım bulunuyor. Bu da az önce bahsettiğim kısım compliant staking kısmı, işte deposit, mint, Earn gibi kısımlar var arkadaşlar. Buradan depositinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ethereum Mainnet ve Arbitrum buna şu anda dahil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan staking işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz ve sonrasında ödüller kazanma şansı elde edebiliyorsunuz. Tabii ki KYC kısmını da geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buradan hemen oraya da bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar KYC ve KYB kısımlarını yaptıktan sonra bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar da işte ZKM, Quadrata, Keyring gibi oluşumlardan geçmeniz gerektiğini gösteriyor arkadaşlar. Kolay bir şekilde sonrasında deposit işlemlerine devam edebiliyorsunuz. Genel manada sizler için aktarabileceğim detaylar şu an için bu şekilde. Tabi her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.